C H P'de lidere isyan başladı, İsmail Saymaz sözcü. Geçmişi temiz biri olsa bırakırım. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dün partinin genel merkezinde belediye başkanlarını topladı. Bu toplantı Zoom krizinden sonra Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu'nun bir araya geldiği ilk buluşma olması bakımından da önem taşıyordu. Çanakkale'nin Bayramiç Belediye Başkanı Mert Uygun ilk ve en eleştirel konuşmayı yapan isim oldu. Uygun, Kılıçdaroğlu'ndan çekilmesini istedi ve şunları söyledi. Böyle devam edemeyiz, ben bir dönemdir başkanım, bir daha da aday olmayacağım. on beş yaşındaki kızıma cevap veremiyorum. Ben böyle düşünüyorsam siz de düşünmelisiniz, olmadı, yapamadınız, çekilin. Sonra Rize Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Çervatoğlu konuştu. Çervatoğlu da değişim talep ederek şöyle söyledi. Ben ilçemde yüzde altmışla kazandım ve kırk altı yıl sonra Rize'den milletvekili çıkarttık ancak başarısız olduk. Bu toplantı daha önce olmalıydı, bütün bunları konuşmamız gerekiyordu. Yenildik, siz de kabul edin. İki kişiden birinin oyunu aldığımızı söylüyoruz ama sokakta yüzde üçlük parti moraliyle geziyoruz. Değişim kaçınılmaz, değişimin kendisi ideolojik ve politik olmalıdır, lider de dahil değişim gerekiyor. Son söz isteği üzerine Ekrem İmamoğlu'na verildi. İmamoğlu görüntüleri sızan toplantıya etik dışı dediği için Kılıçdaroğlu'nu eleştirerek şöyle devam etti. Etik dışı bulmanızı hiç kabul etmiyorum. Etik dışı olan nedir? Biz partililer olarak içimizde konuşmayacağız da kiminle konuşacağız? Ben bir daha bir seçimde ikinci parti olmayı içime sindiremem, siz de hak etmiyorsunuz. İmamoğlu seçimden sonra yirmi dokuz ve otuz Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'nu aradığını ve bir Haziran'da randevu aldığını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun değişim başlatacağız dediğini kaydeden İmamoğlu, yalnızca M Y K'nın görevden alındığını vurgulayarak bu mu değişim diye sordu. İmamoğlu şöyle devam etti. Örgütten gelen insanım, ilçe başkanı iken ilçenin sorunlarını konuşurum. Biz ülkeyi değiştirmek için bir sürece girdik. Elbette Türkiye'nin sorunlarını konuşacağım. İnsanlar umutsuz, insanlara ne diyeceğiz? Neyi değiştirmeyi taahhüt edeceğiz? İnsanlar bize güvenmiyor, bunu sorgulamak gerekmez mi? Halka umut veremezsek yerel seçimde hüsrana uğrarız. Değişimi ve eksiklikleri konuşmadan sadece AK Parti'yi kötüleyen bir süreçle gidilecek dilde ben yokum. C H P M Y K üyesi ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın araya girip konuşma süresinin dolduğunu belirterek lütfen toparlayın dedi. İmamoğlu da kızgın bir şekilde toparlamayacağım, buraya konuşmak için geldik, aile içinde konuşacağız şeklinde yanıt verdi.
Ardından Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu söz aldı. Kerimoğlu zaten bir süredir gerilim yaşadığı İmamoğlu'nu hedef alarak şunları söyledi. Sizi koltuğa genel başkanımız oturttu, siz seçimi tek başınıza kazanmadınız. Zoom toplantısı yapmak ahlaksızlıktır. Seçim kampanyasında ben Cumhurbaşkanı adayı değilim demeyenler suçludur. Ön seçim yapılmasını istiyorum. Eğer ön seçim yapılırsa İ B B başkanlığına adayım. İmamoğlu sataşma üzerine oturduğu yerden şu karşılığı verdi. Böyle bir üslup olmaz, bana hitaben konuşamazsın. En az dört kez hakaret ettin. Aynen iade ediyorum, ahlaksız sensin, Bakırköy'de sokakta gezemiyorsun, gelmiş burada konuşuyorsun. En son Kılıçdaroğlu konuştu. Çok memnun oldum, aile içinde konuşalım. Herkes birbirine söz söyleme hakkına sahip. Biz üzülmedik mi sanıyorsunuz? Seçimi kaybettim, bir hafta eşimin yüzüne bakamadım, kolay mıydı? Kılıçdaroğlu değişim tartışmalarına da girerek şöyle konuştu. Genel başkanlık yükünü taşıyabileceğine inanacağım, C H P'nin ilkelerine bağlı, partiyi ileri götürebilecek ve geçmişi temiz birisi olsa yarın bırakırım. Kurultayda ne yapılması gerekiyorsa yapılır. Ortada bir kayıp var ama hepten başarısızlık saymak doğru değil. Kılıçdaroğlu, başkanlardan Halk T V ile yapılan tüm anlaşmaların sonlandırılmasını istedi. Halk T V'de sürekli C H P'nin eleştirildiğini savunarak bundan sonra Halk T V'ye kimse çalışma yapmasın dedi. Toplantıdan sonra C H P Halk T V ile bir Ocak iki bin yirmi üçte imzaladığı sözleşmeyi sonlandırdı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.